Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A Vice City nasıl yükleyebileceğinizi gösteriyorum arkadaşlar. Daha çok buraya video gelmesi için kanala videoya like atmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Yine oyun tuşuna hemen başlayalım. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi e, G T A Vice City'mizi oynamış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi G T A Vice City'mize oynuyoruz. Sizler de sizler de yorumlardaki linkten oyunu indirip oynayabilirsiniz. Da bunlar niye böyle sürüyor arabayı ya? Şuradan bir şuraya çıkalım da. Şöyle sahile gidelim. Oo, bu arabaymış. Polis geldi mi? Gelmedi, güzel. Ama alarm çalıyor, polis gelir. E, neyse arkadaşlar, bugünlük benden e, bu kadar. Daha çok böyle video gelmesi için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.